Sizlere şu anda oyma aşı bıçaklarını tanıtacağım. 440C çelikten yaptırmış olduğumuz bıçak boyu 10 santim, sapla beraber 22 santim. Bunlar katlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde katlıyoruz. Katlanmış halinde ölçelim. 12 13 santim. Bu şekilde. Bu da <clears throat> büyük modeli. Bıçak boyu 11 santim. Sapla beraber 26 santim. Bu da yine aynı katlanır vaziyette. Bunları testereli oyma aşılarda çok rahat kullanabilirsiniz. Bir diğer aşı bıçaklarımız bu şekilde. Şöyle daha net göstereyim sizlere. Bıçak 8 santim, sapla beraber 18 santim. Bu MS01 440C çelik bunlar. Bir diğer çakımız yine 440C çelikten. Bunun bıçak boyu 7 santim, sapla beraber 17 santim. Ve bunlar 440C çelik profesyonel aşıcı arkadaşlar için özel olarak tasarladık bunları. <clears throat> Anlaşmalı olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine ister kapıda ödeme, ister kredi kartı, ister kredi kartına taksit şekilde gönderiyoruz. Telefon numaram 530 954 32 86, 538 518 32 86. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, MS Tarım takipte kalın.